Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kalecilikte çapraz adımlamayı göstereceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi kalecilikte çapraz adımlama şöyle oluyor arkadaşlar. Ee, topu alıyoruz arkadaşlar ilk başta. Şimdi topu bu şekilde fırlattığımızda top oraya düşüyor ve biz bu, bu şekilde atladığımız zaman e, rakip bizden daha önce topu alabiliyor. Çünkü çapraz adımlama gidip topa en hızlı bir şekilde ulaşmamız gerekiyor. Şimdi göstereceğim ki e, bir yan adımlamayı göstereceğim, bir de çapraz adımlamayı göstereceğim. İkisinin arasındaki farkı siz görün. Önce çapraz adımlamayı gösteriyorum. Biraz yavaş. Şimdi sıra yan adımlamada. Şimdi kalenin içine e, büyük ihtimalle gireceğim çünkü yan adımlama olduğu zaman vücudum geriye yaslanıyor. E, çok sağlıksız bir şey bu. Vücudunuz geriye şey, yaslanabilirsiniz, direğe çarpabilirsiniz. Daha kötüsü gol olabilir. E, şimdi yan adımlamayı göstereceğim. Çapraz adımlama daha etkiliydi. Ama e, çapraz adımlama yaparken e, direkt şu şekilde atlamayacaksınız. Böyle değil arkadaşlar. Yani adım almadan yok. Aldınız, hop bir adım geliyor, sonra devam ediyor. İki el hep bu şekilde olacak. Videoda düşmesin. Ee, şimdi yan adımlamada aynısını göstereceğim. Bu şekilde kalenin içine girebilir, hatta topu tutamayıp dışarı çelebilirsiniz. Bu daha kötü olur. Bu sefer vücudu geriye yasladığımız için bu şekilde gidiyor. Ve aslında e, fark etmeden adım aldığınızda kale arkanızda küçülüyor. E, bu yüzden adım almak kalecilikte çok önemli. O yüzden gösteriyorum biraz adım almayı. Biraz da bu topla yapayım. E, çapraz adım almayı. E, şimdi çelmeli bir hareket yapacağız. Çeleceğim topu. Hazır mısınız? Evet. Arkadaşlar top kaçtı. Ee, şimdi arkadaşlar bu şekilde çapraz adımlamayı gördük ama biz bunu yerden bel hizasından gelen toplarda gördük. Şimdi yukarıdan gelen kaleciyi bizi daha çok zorlayan topları yapacağız arkadaşlar. Ona da başlayalım şimdi. Bundan çapraz adım alamadım çünkü top çok çok yakınıma düştü. Güçlü atamadım topu. Bu iyiydi arkadaşlar, bu çok iyi. Devam edelim. Şimdi çelelim topları.
Çelemedim. Çok tutulmalı top düşüyor. Arkadaşlar şimdi çapraz adımlamayı hep sağ tarafta gösterdik. Şimdi sıra sol tarafta. Sol tarafım biraz kötü, o yüzden yapamayabilirim. Şimdi tekrar gösteriyorum aynısını sol tarafta. Çapraz adım aldığım için hep kalenin önünde oluyor. Şimdi bel hizasında. Şimdi yüksekten gelecek top. Ee, arkadaşlar fark ettiyseniz çapraz adımlama yaptığımızda bize daha çok hem daha çok e, şey oluyor, yarar sağlıyor. Hem de topu önde aldığımız için forvetten daha önce topa yetişip forveti oyunun arkasında bırakabiliyoruz. Bu hem kaleciler için hem de e, diğer kaleciler için çok önemli bir unsurdur. Unsurdur düzeltiyorum. Ee, şimdi biraz yoruldum arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.